Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün başlıkta gördüğünüz gibi yatırımsız bir şekilde para kazanacağız. Emin olun, bakın emin olun, bu sizlere vereceğim bilgi kesinlikle ama kesinlikle çok işinize yarayacaktır. Lütfen videoyu hiçbir şekilde ilerletmeden baştan sona kadar izleyin ve ne demek istediğimi anlayın. Öncelikle arkadaşlar, şu anki site herhangi bir yatırım sitesi değildir. Bu aklınıza gelebilecek tüm sosyal medya hesaplarının paketlerini satan bir site ve gerçekten çok güvenilir bir sistem. Şimdi kayıt olalım. Zaten ben sizlere adım adım göstereceğim. Videoda ne yapıyoruz, ne ediyoruz, nasıl para kazanıyoruz hepsini detayla beraber göstereceğim. Yani tüyolara dikkat edin lütfen. Öncelikle buna kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt ücretsizdir. Direkt geliyorsunuz, link açıklama kısmında var. Basıyorsunuz, hemen deneyin kısmına bastığınızda direkt kayıt ol butonu çıkıyor. Burada kullanıcı adı sisteme uygun herhangi bir kullanıcı adı giriyorsunuz. E-posta adresinizi giriyorsunuz. Telefon numarası, şifre. Sonrasında ben robot değilim deyip direkt kullanıcı sözleşmesini okudum ve kabul ediyorum diyorsunuz. Kayıt ola bastığınızda hemen sizleri kayıt edecektir. Şimdi kayıt olduk. Örnek veriyorum, bakın kayıt olduk. Şimdi arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bir dakika diğer hesaba giriş yapacağım. Burada arkadaşlar paket satışları yaparak gelir elde edeceğiz. Mesela örnek veriyorum. Burada Instagram takipçi var ya. Instagram takipçi örnek ne kadarmış? Yabancıya bakalım. 3 lira 80 kuruş 1000 adet. Direkt kendi Instagram story'nizde veya WhatsApp hikayenizde veya herhangi bir sosyal medya platformunda yani paylaşım yapıyorsunuz. 1000 adet Instagram takipçi 6 lira veya 7 lira. Yani 3 lira 80 üzerine bir şeyler koyuyorsunuz ve bu şekilde satışı onaylıyorsunuz. Örnek veriyorum. Eşiniz, dostunuz, arkadaşınız diyor ki tamam bana 1000 takipçi gönder. Ne kadar? 10 TL. Tamamdır. Hemen geliyorsunuz. Burada sol üst tarafta 3 çizgi var. 3 çizgiye basıyorsunuz. Bakiye ekle kısmına basıyorsunuz. Burada ödeme yöntemi çıkıyor karşınıza. Kredi kartı, banka kartı, havale, EFT, Papara, kripto ödeme, USD, Euro olarak gerçekleştirebiliyorsunuz. Ben genelde kredi kartı veya banka kartını seçerim. Tutar kısmına ne kadar girecekseniz tutarı giriyorsunuz. Telefon numarası burada size ait olsun. Güven konusunda herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Çünkü ben yıllardır kullanıyorum ve bugüne kadar herhangi bir sorun da yaşamadım. Sonrasında ödeme yapa bastığınızda hemen ilgili sayfaya yönlendiriliyorsunuz ve ödemenizi yapıyorsunuz. Farklı ödeme yöntemleri de var bu arada. Eğer ki ücretsiz bakiye kazanmak istiyorsanız direkt burada 5 tane görev var. Peki bu görevler nelerdir? Bu siteyi 5 dakikalık bir şekilde anlatıyorsunuz. İyicene bakın, iyicene anlatıyorsunuz. 5 dakikaya sığdırıyorsunuz. A'dan Z'ye her şeyini 100 aboneli bir kanala atıyorsunuz. 3 TL bakiye kazanıyorsunuz. Kanal size ait olsun olmasın fark etmiyor. Ama bu videoları yaptığınıza ve attığınıza dair kanıtlar olmak zorunda. 500 aboneli kanalda 10 TL, 1000 aboneli kanalda 15, 2000 aboneli kanalda 20 ve 5000 aboneli kanalda ise 40 TL bakiye kazanıyorsunuz. Şimdi örnek veriyorum, ödememizi yaptık. Tamam, ödememizi yaptık. Geliyorsunuz buraya.
Abi bir tanesi bizden ne istemiş? Bakın ben bir ilk başta bir genelleme yapayım, neler var neler yok. Instagram takipçi, beğeni reels, izlenme reels, beğenme TV, izlenme TV, beğeni, hikaye beğenme, hikaye paylaşımı olsun. Keşfet etkili hizmetler var. TikTok için izlenme, takipçi, beğeni, yorum, canlı yayın izlenme var. Sonrasında Twitter için beğeni, Türk, yabancı beğeni, takipçi, retweet falan var. YouTube bakın, YouTube'la uğraşan bir sürü insan var. 4000 saat bir abone girmeye zorlanıyorlar. Abi yardım edin. Komisyonunuzu alın. Yani beğeni, yorum, canlı yayın izlenme her şey mevcut. Telegram için kanal abonesi yükseltme, post görüntüleme var. Facebook gönderi durum beğeni, Spotify takipçi var, Twitch paketleri var, Discord, like, Reddit, LinkedIn, sistem kodu bile var düşünün. Yani var da var. Şimdi örnek veriyorum. Bir tanesini paylaştık TikTok için. Yani TikTok hesabınızı büyütmek istiyorsanız özelden yazın. Evet, çok güzel bir story paylaştık. Peki nasıl yapacağız? Adam diyor ki abi benim izlenmelerim bayağı düşük. Bana 5000 izlenme gönder. Bakın 5000 izlenme, bak 5, bak 1000 adet izlenme 0.44 kuruş. Bakın 50 kuruş demiyorum. 1 lira demiyorum. 0.44 kuruş. 2000 adet alırsanız 88 kuruş ediyor. 1 lira bile etmiyor. Ne kadar? Adam diyor ki bana 5000 tane izlenme gönder. Tamam abi göndereyim. 5000 izlenme 20 lira. Bakın 20 lira. Oysa ki 3-4 lira tutuyor. Bakın 3-4 lira. Yani çok iyi bir gelir elde edebiliyorsunuz. Peki tamam, adam okeyledi, parayı gönderdi. Geliyorsunuz video mesela bu. Hemen videonu kopyalıyorsunuz. Şifre falan istemiyorsunuz. Yani hesap açık olsun, video linki olsun yeterlidir. Geliyorsunuz buraya linki yapıştırıyorsunuz. Örnek 100 adet mi? 100 adet giriyorsunuz. Siparişi ver diyorsunuz. Bakın siparişi verdim. 100 adet 0.04 kuruş. Bakın 100 adet. Ve bu yani paketler direkt keşfet engelinizi açıyor. Hemen keşfetiniz açılıyor. Yani bir sürü platformlar için paketler var arkadaşlar. Sadece TikTok için değil. Mesela Instagram adresini büyütmek isteyenler özelden yazsın. YouTube kanalı büyütmek isteyenler özelden yazsın. Ya böyle yaparak uğraşırsanız yani ayda bir yani şey paranız çıkar. Yeme içme paranız çıkar arkadaşlar. Bence uğraşın derim. Açıklama kısmında link var. Bence kaçırmayın. Zaten izlenmeler anında geliyor arkadaşlar. Hiç yani o konuda sıkıntı yok. Girip bakabilirsiniz zaten. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.